Günaydın, günaydın. Tarçın getir.
Abi gir hadi. Kamera.
Feyzi abi gel, Feyzi abi gel.
Tersi. Hafif bir şekilde. Omuzdan. Bırak, salla kolları, bacakları. Haydi açıl. Çok güzel, haydi. Devam. Bırak, nefes al. Haydi derin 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 nefes al. Tersi. Geriye doğru. Bırak. Çek. Nefes al. Yavaş yavaş aç kolları, bacakları sağa doğru. Öne. Geriye bak, arka tarafı gör.
Efendim canım. Tam çok güzel. Gerçekten ben de yeni katıldım. Harika bir şey. Özellikle bu imkanları bize seferber eden Zeynel Başkanıma. Ben burada emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Avrupa Spor Etkinliği kapsamında herkes için spor yap, e, yapılan e, bugün Kasaptaşı Parkı'nda bu etkinlikte bir nevi taçlandırdık Avrupa Spor Haftası neticesinde. Desteklerinden dolayı Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve müdürlerimize, Gençlik Spor İl Müdürlüğümüze, e, A S K K Başkanımız Adnan Hocamıza katkıları, emeklerinden dolayı tüm katılımcılara da teşekkür ederim.
Öncelikle bu etkinliği düzenleyen Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Bugün Avrupa Spor Haftası Kasaptaşı'ndayız. Kasaptaşı'nda sağlıklı yaşam sporu tüm hızıyla devam ediyor. Herkesi Kasaptaşı'na bekliyoruz. Önce sağlığınız. Sağlığınız olmadan bir şey olmaz. Feyzi abi gel, Feyzi abi gel.